Herkese merhabalar. Bugünkü videomda sizlere bereket çalışmalarımızdan biri olan para kodlamasını yapacağız hep beraberce. Bunun amacı e, zihnimizde, annemizden babamızdan gördüğümüz, kendi yaşanmışlıklarımızdan ve bereketle ilgili, parayla ilgili, paranızın artmasıyla ilgili, para kazanmanın zor olduğuyla ilgili, parayı çoğaltmakla ilgili, aslında ağzımızın alıştığı, dilimize dolanmış, artık yokluğu, fakirliği, az kazanmayı ya da çok kazanmanın zorluğuyla ilgili zihinsel öğretileri zihnimizden bertaraf etmek, temizlemek, evet paranın kolaylıkla hanemize, cüzdanımıza, yolumuza, yamacımıza akması, para kazanmanın kolaylığı, sevgiyle gelmesi, hayatımıza huzuru getirmesi, huzurla çoğalması, iyilikleriyle artması ve Rabbin sonsuz sınırsız bereketinin ruhunu, huzurunu alanımızda çoğaltmakla ilgili bir çalışma. Sizlerden ricam bu kodlamayı mümkün olduğunca minimum yirmi bir gün boyunca düzenli yapmanızı rica edeceğim. Çünkü beynimizde ve enerji alanımızda yeni bir duygu oluşturmak, o duyguyla barışmak, o duygunun hissini yaşamımızda deneyimleyebilmemiz için zihne çok güçlü preslerle o duyguyu tekrar etmemiz gerekiyor. O yüzden burada yapacağınız bu video ve diğer videolarda ne olursa olsun düzenli tekrar etmeniz bir süre sonra orada duyduklarınızı düşünce yapınıza değiştirecek. Tabii gün içerisinde parayla ilgili karşılaştığınız zihninizin size getirdiği cümleleri de evet zihninizi uyararak iptal edip yerine pozitifi koymanızı da kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu çalışma için sizden ricam bir adet kağıt para almanız avucunuza. Miktarı önemli değil. Bu kağıt parayı isterseniz uğur paranız olarak cüzdanınızda baki olarak saklayabilirsiniz. Bir diğer alternatifimiz de bu çalışmadan sonra bu para ilk harcayacağınız sevgiyle veriyorum. Rabbim sevgiyle gani gani çoğalt, yoluma yamacıma misli misli getir diye harcayacağınız bereket döngünüzün yeniden başladığı huzurlu, huzuru getirecek, şifayı getirecek paranız olmasına niyet edeceğiz. Bunu tamamen siz seçeceksiniz. Evet, kağıt paranızı hazırlayın lütfen, sizlerden ricam. Öncesinde benim her çalışmada yaptığım gibi bu çalışmada da üç İhlas bir Fatiha okuyacağım. Bunu istemeyenler okuyamayabilir. Ee, ama bu benim için çok güçlü bir ritüel, kalben kabul etmek anlamına geliyor. Ee, şimdi burada benimle beraber okuyanlar lütfen başlasın. Avucumu aldım, ben duamı okumaya başlıyorum. Ee, Rabbim kabul eylesin inşallah.
Evet, ben okudum duamı. Ee, sizler de okuduysanız beraberce kalbimizden akan bereketimizle ilgili şifalanmasına niyet ederek, evet, avucumuzdaki paranın misli misli gani gani artması, Rabbin her türlü helal kaynağının kapılarının açılmasına niyet ederek başlayacağız. Ama başlamadan önce ben suyumdan bir yudum alacağım. Evet, ben hazırım şimdi. Gözlerimiz kapalı olacak. Kalp sesinizle ne olur tekrar edin. E, çünkü buradaki enerji ne kadar şifalanır, ne kadar kalbimize inerse yolumuza, yamacımıza o kadar akacak demektir. Evet, gözlerim kapalı. Niyet ediyorum ki Rabbimden şu anda avucumun içerisinde duran paranın Rabbin sonsuz sınırsız bereketiyle, her türlü helal kaynağıyla şifalanmasına, nurlanmasına, çoğalmasına, Rabbimin Ya Fettah ismiyle hayırlı yeni kapıların açılmasına vesile olmasına, Ya Rezzak ismiyle rızık kapılarımın sonuna kadar açılmasına, zihnimde, auramda, bilincimde, bilinçaltımda, öğrenilmiş duygularımda, geçmişimden getirdiğim, korkularımla tetiklediğim, gördüğüm, duyduğum, beni negatif etkileyen, parayla ilgili, başarısızlıkla ilgili, bereketsizlikle ilgili, bütün kaygılı an ve anıları Allah'ın izniyle şu anda her zerremden iptal ediyorum. Hücrelerimden, vücudumdaki sudan, damarlarımdaki kandan, her zerremden akıp gitmesine izin veriyorum. Üzerimdeki bereketsizliğe dair bütün yükleri şu anda bırakıyorum. Bedenimin hafiflediğini hissediyorum. Ruhumun rahatladığını hissediyorum. Korkularımdan arındığımı hissediyorum. Evet. Ve niyet ediyorum ki Rabbimden yoluma, yamacıma, sağıma, soluma, her zerreme sonsuz sınırsız bereketin, gani gani akan şifanın, rızkın en hayırlısını, en hüdalısını, en bereketlisini haneme, cüzdanıma, yoluma, yamacıma nasip eyle Allah'ım. İşimde büyümemi, hayırla çoğalmamı, rızık aracısı olmayı, ben kazandıkça, ben harcadıkça birilerinin evine, evladına, huzuruna vesile olmayı, can olmayı, avucumda dönen duran paranın kartopu gibi büyümesini, evlere bereket olmasını, kalplere huzur olmasını Rabbim nasip eyle. Ve her zerremle şu anda hissediyorum ki ben bereketliyim. Ben şanslıyım.
Ben huzurluyum. Parayı harcarken, hanemde, sevdiklerimle paylaşırken huzurla, sevgiyle büyümesini kabul ediyorum. Huzuru getirmesini kabul ediyorum. Şifalanmasına, yenilenmesine, tazelenmesine izin veriyorum. Şimdi avucumun içindeki para benim sevgimle doldu. Parayla ilgili bütün kırgınlıklarımı bıraktım. Kızgınlıklarımı bıraktım. Küskünlüklerimi bıraktım. Şimdi seninle barışıyorum. Seni sevmeyi seçiyorum. Senin bana huzuru, sevgiyi, iyiliği getirmene izin veriyorum. Yolumda, yamacımda gani gani akan paranın, paranın bereketinin, paranın huzurunun, paranın bolluğunun haneme, cüzdanıma, hayatıma dolmasına izin veriyorum. Ben bereketliyim. Benim param bereketli. Ben şanslıyım. Benim param harcadıkça çoğalır. Benim param harcadıkça huzura vesile olur. Şimdi hissedin. Avuçlarınızdaki paranın ısındığını hissedin. Sevgiyle çoğaldığını hissedin ve bir sevgi aracısı olduğunu hissedin. Evet. Şimdi rahatlayın. Şimdi gevşeyin. Üzerinizdeki yükleri bırakın. Sevgiyle akan paranın, hayatınıza dolan paranın, mutluluğa dönüşen paranın hazzını çıkartın. Evet. Ve Rabbime şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Şimdi yavaşça açın gözlerinizi. Ve niyetimdir ki Rabbimden bu para harcadıkça çoğalsın, sakladıkça büyüsün ve şifanız olsun, vesileniz olsun. Parayla ilgili engelleriniz ne varsa hepsinin kalkmasına vesile olsun. Dediğim gibi bu ve diğer çalışmaları da lütfen düzenli yapın. Çünkü enerji alanımızda korkularımızı temizlememek için, temizlemek için yeni duyguların güçlü tekrar edilmesi, güçlü hissedilmesi çok önemlidir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın, aşkla kalın.